Büyük olayların ve hayret verici şeylerin meydana gelmesi. Onun zamanında büyük hadiseler vuku bulacak. El-Kavlül Muhtasar 27. Onun zuhur mebdeleri ve mukaddimeleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irhişatına benzer. Mektubat-ı Rabbani 2-258. İrhişat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nübüvvetinden evvel zuhur eden harikulade haller ki bunlar peygamberliğine delil teşkil eden hadiselerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğumundan önce büyük ve harika haller zuhur etmişti. Doğduğu gece yeni bir yıldız doğmuş. Kisra'nın İran padişahları sarayının 14 burcu yıkılmış. İran'da 1000 yıldır yanmakta olan Mecusi ateşi sönmüş. Semavi Vadisi sel suları altında kalmış. Save Gölü kurumuştu. Yukarıdaki rivayetlerde işaret edildiği gibi Mehdi'nin zuhuru da Peygamber Efendimiz'inkine benzeyecektir. Onun zuhurundan önce de büyük ve harika haller, olaylar olacaktır. Rivayetlerin işaretine göre Mehdi'nin zuhur yılı olan Hicri 1400, miladi 1979 yılı başlarında cereyan eden büyük ve harika olaylar. Kabe basıldı ve çok sayıda Müslümanın kanı akıtıldı. 500 yıllık İran Şahlığı yıkıldı ve İran Şahı Rıza Pehlevi öldü. Hindistan'ın Mumbai kentinde bir fabrikadan sızan gaz 20.000 kişinin ölümüne yol açtı. İki Müslüman ülke olan İran ve Irak arasında 8 yıl sürecek bir savaş başladı. Ruslar Afganistan'ı işgal etti. Mexico City şiddetli bir depremle yerle bir oldu. Kuzey Kolombiya'daki Nevada del Ruiz yanardağı 400 yıldır ilk kez patladı. Eriyen kar ve buzun oluşturduğu çamur yüzünden Armero kenti haritadan silindi. 20.000 kişi öldü. Bangladeş'teki sel 25.000 kişinin ölümüne sebep oldu. Hristiyanlığın merkezi Roma'yı sular bastı. 1986'da Çin'de tarihinin en büyük orman yangını oldu. Hindistan Başkanı Gandhi, Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat, İsveç Başbakanı Olof Palme öldürüldü. Papa II. Jean Paul vuruldu. 1980 yılı başlarında ilk AIDS vakaları tespit edildi. Şu ana kadar on binlerce kişinin ölümüne sebep olan bu hastalığa çağın vebası ismi verildi. AIDS 1960'larda Amerika'da başlayan ve her çeşit cinsel serbestliği getirmiş olan seks devrimini sona erdirdi. 1986'da uzay mekiği Challenger fırlatılışından sonra infilak etti. 26 Nisan 1986'da Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinde şimdiye kadar görülen en büyük nükleer kaza meydana geldi. Birçok Avrupa ülkesi yayılan radyasyondan etkilendi. Ozon tabakasının delinmesi dünya iklimi üzerinde çok olumsuz etkiler bıraktı. Sovyetler Birliği yıkıldı ve Gorbaçov'la birlikte bağımsız devletler ortaya çıktı. Irak'ın Kuveyt'i ilhak etmesinden sonra Körfez Savaşı başladı. Ermenistan'daki depremde kent harabeye dönüştü. 500 bin kişi evini terk ederken ölü sayısı 40 bini aştı. 1989 yılında Çin'de komünist bölükler tanklarla öğrencilerin üzerine yürüdü. Tiananmen Meydanı'nda 2000 öğrenci öldü. Soğuk Savaş'ın sembolü olan Berlin Duvarı inşasından tam 28 yıl sonra yıkıldı. 1990 yılında Kabe'deki tüneldeki izdihamda 1400'den fazla hacı hayatını yitirdi. 1991 yılında Bangladeş'te meydana gelen sellerin sonrasında 120 binin üstünde kişi öldü. Milyonlarca kişi evsiz kaldı. Bosna ve Kosova'daki katliamda yüz binlerce Müslüman öldürüldü ve yüz binlercesi yurtlarından çıkarıldı. Ebola virüsü on binlerce kişinin ölümüne sebep oldu. El Nino tüm dünya ülkelerinde çok büyük felaketler getirdi. Son 20 yıldır Amerika'da fırtınalar, kasırgalar, hortumlar ve seller durmak bilmedi. Binlerce insan öldü. Milyonlarcası evini terk etti ve zarar her seferinde milyar dolarlarla ölçüldü. 19 Ekim 1987'de Londra borsası çöktü. Yaşanan büyük panik sonucunda 50 milyar sterlinlik değer kaybı yaşandı. 19 Nisan 1995'te ABD'nin Oklahoma kentinde federal binaya yapılan bombalı saldırıda 168 kişi öldü. 22 Mart 1997'de Hale-Bopp kuyruklu yıldızı saatte 160 km hızla dünyanın 195 milyon kilometre yakınından geçti. Çıplak gözle izlenebilen Hale-Bopp'un geçişi tüm dünyada milyonlarca kişi tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. 10 Mayıs 1997'de İran'daki 7.1 şiddetindeki depremde 1500 kişi öldü. 4 Şubat 1998'de Afganistan'daki 6.1 şiddetindeki depremde 5000 kişi hayatını kaybetti. 25 Ocak 1999'da Kolombiya'daki 6 şiddetindeki depremde 1171 kişi hayatını kaybetti. 21 Eylül 1999'da Tayvan'daki 7.6 şiddetindeki depremde 2100'den fazla kişi hayatını kaybetti. 11 Eylül 2001'de ABD'ye tarihin en büyük terörist saldırısı düzenlendi. İki yolcu uçağı sabah mesaisinin başladığı saatlerde 18 dakika arayla New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'nin bulunduğu iki gökdeleni vurdu. Ardından bir başka uçak Pentagon'a düştü. Saldırıda 5000'in üzerinde insan öldü. Hindistan'da büyüklüğü 7.9 olan bir deprem meydana geldi ve binlerce kişi yaşamını yitirdi. Avrupa'da yaşanan aşırı sıcaklar on binlerce insanın ölümüne neden oldu. 60 bin senede bir gerçekleşen bir olay meydana geldi ve Mars gezegeni dünyaya en yakın konuma geldi. 17 Ocak 2002 tarihinde Kongo'daki Nyiragongo yanardağı patladı. Olayda 100 kişi öldü. 15 Kasım 2003 İstanbul Şişhane'deki Neve Shalom Sinagogu ile Şişli'deki Beth İsrail Sinagogu'na intihar saldırıları düzenlendi. Sinagoglardaki ayin sırasında bomba yüklü iki ayrı kamyonetin intihar eylemlerince havaya uçurulmasıyla gerçekleştirilen saldırılarda 25 kişi öldü, 262 kişi yaralandı. Kasım 2003'te dünyanın en kurak bölgelerinden olan Mekke'de meydana gelen sel felaketinde 12 kişi yaşamını yitirdi. 20 Mart 2003 ABD'nin hala devam eden Irak operasyonu Bağdat'ı bombardıman ile başladı. 20 Kasım 2003 İstanbul'da yine kamyonetli ikiz intihar saldırıları düzenlendi. Levent'teki HSBC Bankası Genel Müdürlüğü ve Beyoğlu'ndaki İngiltere Başkonsolosluğu'nda yapılan saldırılarda 33 kişi öldü, 450 kişi yaralandı. Çok büyük maddi hasar gerçekleşti. 26 Şubat 2004 tarihinde Moskova metrosunda meydana gelen intihar saldırısında yaklaşık 40 kişi hayatını yitirdi.
12 Mart 2004 İspanya'nın başkenti Madrid'in merkezinde 3 ayrı tren istasyonuna düzenlenen bombalı saldırılarda yaklaşık 200 kişi hayatını yitirdi. Saldırılarda 1000'den fazla kişi yaralandı. 3 Eylül 2004 Kuzey Osetya'da yüzlerce kişinin rehin tutulduğu okul binasına Rus güçleri tarafından operasyon düzenlendi. Çoğu çocuk olan en az 150 kişi öldü. 560 rehine yaralı olarak kurtarıldı. Güney Asya'da 26 Aralık 2004 tarihinde 9.0 büyüklüğünde bir deprem ve ardından çok büyük bir tsunami gerçekleşti. Kaybolan hayatların sayısı ölü ve kayıplarla birlikte 288 bin olarak ifade ediliyor. 2 Nisan 2005 tarihinde Papa 2. Jean Paul hayatını yitirdi. 7 Temmuz 2005 tarihinde İngiltere'nin başkenti Londra, 2. Dünya Savaşı'ndan beri şehri vuran en büyük saldırıyla sarsıldı. Metro ve otobüslere eş zamanlı olarak düzenlenen 4 saldırı sonucunda 50'den fazla kişi öldü. Yaklaşık 700 kişi yaralandı. Mehdi'den önceki yönetimler. Aranızda nübüvvet Allah'ın istediği kadar sürer. Sonra onu kaldırma istediği zaman da kaldırır. Sonra Allah'ın sürmesini murad ettiği kadar nübüvvet yolunda halifelik gelir. Sonra kaldırma istediği zaman onu kaldırır. Ve Allah'ın istediği kadar devam eden şiddetli bir meliklik idaresi gelir. Sonra onu kaldırmayı istediği zaman kaldırır. Sonra zorba bir idare gelir. Sonra da nübüvvet yolu üzere bir hilafet gelir. Rumuz el-Ahadis 257, Nesai, Ebu Davud. Tabarani Kebir'inde tahric etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benden sonra halifeler olur. Halifelerden sonra emirler. Emirlerden sonra zalim melikler gelir. Son olarak da ehli beytimden birisi çıkar. Kitab-ül Burhan 84. Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem sonra Mehdi'nin aleyhimür rıdvan halifeliğine kadar gelecek olan yönetimler şöyle sıralanmıştır. Halifelik devri, meliklik, sultanlık, padişahlık devri, zorba bir idare devri. İslam tarihinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatıyla birlikte yönetim halifelere geçmiştir. Sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhüm efendilerimiz toplam 30 yıl halifelik makamında kalmışlardır. Sonra başa sırasıyla Emeviler, Abbasiler, Osmanlı Devleti geçmiş, bunlarla meliklik, sultanlık, padişahlık devri başlamıştır. En uzun süren devir de bu devir olmuştur. Gerçekten hadisin haber vermesiyle bunlar aynen tahakkuk etmiştir. Bunlardan sonra ise zorba bir idarenin geçeceği bildirilmektedir. Bugün bu zorba yönetim Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi birçok sözde İslami devlette kendini göstermektedir. Bu yönetimlerde İslam'ın esaslarına karşı gelinmekte, Müslümanlar mağdur durumda bırakılmaktadır. Bütün bunların ardından başa Hazreti Mehdi'nin başında bulunduğu halifelik yönetimi geçecektir. Mehdi'nin halife olmadığı bir dönemde gelmesi, dünyada ismi geçecek bir halife kalmayıncaya kadar çıkmayacaktır. El-Kavlül Muhtasar 54. Onun çıkacağı yıl insanlar hacca başlarında bir emir bulunmadan gideceklerdir. Kıyamet alametleri 168. Mehdi'nin aleyhimürridvan zuhur edeceği dönemde İslam ümmetinin başında bir halif bulunmayacağı bildirilmektedir. Hicri 1300 tarihine kadar Müslümanların başında bir halife bulunmaktaydı. Fakat daha sonra bu müessese kaldırıldı. Mehdi aleyhimürridvan hadisin tarif ettiği böyle bir dönemden sonra çıkacaktır. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.